Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. on üç on dokuz Ocak haftası Oğlak Burcu'nun düğme falını yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten benimle WhatsApp'tan yazılı bir şekilde iletişime geçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızda paylaşarak büyümemde katkınız olursa çok teşekkür ederim. Beğenmeden geçmeyelim. YouTube bizi keşfete düşürüyor arkadaşlar, söyleyebilirim. Buradan evet, Oğlak Burcu. Evet. Tanıtım gibi oldu. Tanıtımımızı yaptıktan sonra kendi reklamımızı şimdi açılıma başlayalım. Şöyle bir bakalım bakalım. Bir bakalım bir bakalım. Oy oy oy. Oğlak Burcu kiminle tartışacak acaba, çok merak ediyorum. Evet. Şöyle baktığımda Oğlak Burcu erkekleri burada. Oğlak Burcu kadınları da burada. Ee, aslında birbirinizin yıldızısınız. Bir de çocuk mesele var burada. Çocukla ilgili bir konu gündeminizde olacak. Oğlak Burcu erkekleri bir sinirlendiği bir süreç yaşıyor. Yani e, tahmini yok, yani tahmin edemiyor yani. E, bir anda tartışabilir. Çünkü sinirler çok gergin, sinirleniyor burada ve bir tartışma yaşayacak. Siyah düğme de hemen peşinde. Biraz dikkat etmesi lazım. Sıkıntılı bir süreç yaşayabilir veya yaşadı, atlattı ama onun etkileri şu anda üzerinde var. Yani gerçekten sinir burada çok gergin, e, tartışma e, açık diyebilirim. O yüzden biraz dikkat etsin. Burada e, belki de dost gördüğü insanlardan gelen sıkıntılar bunu e, gerçekten tahmin edemeyecek bir dereceye getirebilir, tartışabilir diye düşünüyorum. Evet, baktığımda e, Oğlak Burcu kadınları bir ayak çıkmış. Yani bir şeye adı, adım atıyorlar. Bir işe de olabilir. Bir neye adım atarlarsa aslında bereketli bir durum. Sevgiye de adım atabilirler. Bereketli gözüküyor. Bir yola gidebilirler. Yine hayırlı, mutlu olacakları bir durum var. Yani ne olursa olsun adı, at, adım attıkları durum onlara e, mutlu edecek her şeyden önce. Sevindirecek, mutlu edecek, iyi hissettirecek gözüküyor. E, memnun olacaklar gözüküyor diyebilirim. Evet, bu konuyla ilgili hem kendilerinin daha saygı, sevgisinin arttıracağı bir süreç yaşayacaklar bu durumla ilgili. Yani kendilerini belki de bir konu hakkında iyi bir şekilde ispat edecekler gözüküyor. Evet, bir yola çıkacaklar ama bu çıktıkları yolda çok mutlu olacaklar. Ee, belki bir e, sevdiklerinin birinin evliliği ile ilgili olabilir bu durum. Evet, kendileri de olabilir. Belki yolda biriyle tanışabilirler de gözüküyor.
Diğer taraftan baktığımda kız çocuğunuz varsa biraz gündeminizde olacak. Çok yakından sizinle ilgilenecek gözüküyor. Biraz da nazarı çok fazla çekiyor. Sezgileri de çok açık, yani sezgileri çok açık. Büyük bir aydınlanma, büyük bir farkındalığa eriştiği bir durumla ilgili olabilir. Yani hayat bir, bir şekilde bilgileri ona sanki geliyormuş gibi, bilgiler kazanacakmış gibi, istediği şeyi onun e, kendi önüne dök gelecekmiş gibi olacak. Burada biraz daha anne kız ilişkiniz daha bir kuvvetlenebilir. E, birbirinizi daha anlayabilir veya daha yakından ilgilenebilirsiniz gibi gözüküyor burada. Eğer öyle değilse de yine böyle kendi yaşıtlarınızdan, e, kendi e, cinslerinizden daha böyle bir araya birbirinizle daha yakından ilgileneceğiniz gözüküyor. Bu yakınlık biraz daha başkaları tarafından nazarı çektiğiniz de gözüküyor. Onların da size nazarı, sevgi nazarı olabilir. Arkadaşlık, dostluk da olsa biraz onların da nazarını çekeceksiniz. Oğlak Burcu kadınları diyor buradaki durum. Evet, baktığımda erkek çocuğunuz varsa beklediği bir haber var. E, sevgi veya parayla ilgili ise çok bu konuyla mutlu olacak. Hayatını dengeleyecek. Bu da ona belki de e, eline geçen bir parayla yani belki bir iş kuracak veya kendini iyi hissettirecek. Her şeyden önce morali yerine gelecek diyebilirim. E, burada baktığımda özellikle kadının aileleri, ailesiyle ilgili daha böyle hmm, torunu olabilir, yine oğlu olabilir. Biraz daha onunla e, ilgilendiği, işte yakından ona destek verecekleri bir süreç yaşayacakları gözüküyor. Burada e, erkeğin ailesine baktığımda biraz daha çok çevreyle ilgilenecekleri, çevrenin de e, onlarla biraz daha e, gözler önünde olacağı gözüküyor. Yani çevreyle daha yakından ilgilenecekleri, daha çevrenin e, çevrenin etkisinde kalacaklar veya çevrenin de e, bütün hep onun aile, yani erkeğin ailesiyle e, gözleri biraz onların üzerinde olacak. İyi yönde bu mu? Evet, iyi yönde olacak gibi gözüküyor şu anda. Hani ne yapacaklar, ne yapıyorlar gibi mi olabilir? Artık birlikte bir araba çıkmış, yolculuk yapabilirler ve araba meselesi olabilir aralarında, almak, etmek veya konuştukları bir durum olabilir. Bu konular gündemlerinde olacağını gösteriyor. Evet, e, işle ilgili ve para ve iş yan yana gelmiş buradaki durum. Biraz para ve iş e, kadının yanına, e, Oğlak Burcu kadınların yanına biraz daha yakın olduğu için biraz iş ve para konusunda daha çok onlar e, bu konuda e, etkilenecekleri gözüküyor. Aslında kö-, kötü yanlarında çok kötü bir şey çıkmamış ama tam böyle çok da etkileneceklerini düşünmüyorum. Hatta iş konusunda güzel bir aydınlanma yaşayacak, farkındalığı arttıkça da işinde daha e, E, bu farkındalığını kullanarak belki de güzel paralar kazanabileceğini de söyleyebilirim. E, erkeğin biraz dikkat etmesi lazım. Gerçekten dost gördüğü insanlardan bir sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Her ikisinin arasında aslında herkes de birbirinin yıldızı gibi parladıklarını, iyi düşündüklerini söyleyebilirim. Bir de çocuk meselesinin gündemde olduğu gözüküyor burada. Çocuklar varsa onun yıldızı parlayabilir, ona sevinebilirler. Belki o, o gündemlerinde olabilir, çok fazla konuşabilirler gibi gibi söyleyebilirim. Kadının burada e, aslında e, sevgi ve e, sevgi ve saygı görmek isteyebilir ya da çok fazlasıyla karşıdaki kişiye sevgi ve saygı e, görmek veya göstereceği bir süreç olacak gibi gözüküyor. Ama erkeğin bilmiyorum bir e, tartışmaya e, hazırmış gibi bir durum var burada. Yani o kadar sinirleri gergin, belki de yaşadığı bir sıkıntı onu buna e, itecek gibi bir durum. Evet, burada diğer taraftan baktığımda bunların ayrı olması da buradaki duruma baktığımda e, diyor ki çoktandır ikilemde kaldığınız bir durum, bir konu vardı. Bir türlü iletişime geçip bu konuyu gündeme getiremiyordunuz. Belki bayraklı yerden bir işiniz vardı. Bu konu bununla ilgisi olabilir. E, burada aslında büyük bir cesaret göstererek tutkuyla yapmak istediğiniz konuyla birçok insanın da burada e, çok fazla buna müdahale ettiğini, nasibinizi, kısmetinizi ertelediklerini gözüküyor dedi burada. Yani istediğiniz şeyler biraz istediğiniz zamanda olmayabilir bu süreçte. Bu da biraz sizin tabii canınızı sıkabilir. Ee, ama e, burada aslında göremediğiniz e, durum e, bir başkalarının e, bu duruma e, çomak sokmaları. Evet, bir bakalım, bir bakalım. Bakalım Oğlak Burcu ne gelecek? Güzel kartınız geldi. Harika bir kart geldi arkadaşlar. Kader çarkı geldi. Kader çarkı, artık kaderiniz gülüyor gözüküyor. Kader size artık ağlarını örüyor. Şanslı bir sürece gireceğinizi gösteriyor. E, ondan sonra belki bu şanslı bir süreci çok iyi kullanabilirsiniz.
İş konusunda olsun, özellikle adım attığınız konuyla ilgili olsun. Ee, belki ev alabilirsiniz, belki sevdiğiniz insanla ya da çocuk sahibi olabilirsiniz gibi gibi getirebilir bu size. Biraz yaşadıklarınız kadersel olabilir arkadaşlar. Ayrıyeten burada kaderin de desteğini görüyor olabilirsiniz. Yani burada yaş- bakın çok da güzel bir eğlenme, eğlenceniz var. Burada hatta kadınların bir yolculuk, hayırlı bir iş için gideceklerini söylemişti. Bir eğlence var ya da kendilerinin hayırlı bir işler, hayırlı e, bekarsanız, bekar dinleyenler için de eğlence, nişan, düğün, kutlama gibi. Çok güzel yani kaderin de burada sizi bu arada desteklediğini bilin. Şans sizden yana, artık şansınız gülüyor. Mutluluğa doğru ilerliyorsunuz diyor. Burada da e, özellikle e, çarkı biraz e, belki de bir fırsat çıkacak. Artık bu çark e, sizin elinize geçecek ve siz çevireceksiniz adeta. Kaderinizi belki de siz değiştireceksiniz. Tabii Rabbimden başka kimse değiştiremez ama belki de bu durum çok farklı yerlere sizi taşıyabilir. Sizi her şeyden önce mutlu edecek durumlara götürecek. Evlilik olur, ev almak olur, çocuk sahibi olmak olur. Ay o kadar gerçek elhamdülillah. E, gibi gibi e, olabilir arkadaşlar. Sabır da üzerine geldi. Kimin ne dileği varsa burada Rabbim nasip etsin. Çok mutlu olun. Çok sevinin. Özellikle evet buna dikkat edebilirsiniz. Belki siz böyle güzel şeyler görü yaşayınca, görünce birileri, dost dedim ya, dost gördüğünüz insanların size sıkıntı yaratmaya çalışmaları sizi burada çok kızdıracağını gösteriyor. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.